Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yine videoyla karşınızdayız. Bu sefer yanımda Baran diye bir tane arkadaşımız var. Bu videomuzda hayatta kalma challenge. Arkadaşlar ikimizin de kanalı var. Birazdan yoruma bırakacağım. Yerim yok lan. Afrika'ya da yok. Sal yaptım. Ne yapayım? Nereye koyayım ben? Sal sal. İşte yerdeki demir. Geliyor.
Şuraya
Koyamıyor. Ya hiçbir tarafa koyamıyor. Sadece buraya koyabiliyorum. Buraya. Şuraya. Baran bakalım. Bak bir buraya koyabiliyorum. Bir buraya. Bir de buraya.
Aa, arada arkadaşlar arada sıra reklam çıkabilir, kusura bakmayın. Yine hep reklam çıkıyor.
Nereye şuraya şuraya koyabiliyorum. Buraya sığmıyor lan.
Merdivenin olduğu yer. Gördün geldim arkadaşlar, bak beni.
Oğlum, oğlum canlı yayın mı yapıyor adam? Nasıl görsün oğlum, sen ne güzel telefonu nokta koyuyor. kırk dokuzda kadar ben yaptım. Arkadaşlar bugün bundan habersiz ben oyuna girdim.
Arkadaşlar ben şu reklamı attım reklamı.
Benim telefon buz kaldı.
Oyunda reklam çıkıyor yalnız.
Niye çıkmıyor? Bak arkadaşlar biz burada nasıl işte. Eh. Oğlum ben çıkar ha. Aga şu çöp var ya, şu çöp şu çöp. Şu geliyor.
Yarıyor yarıyor.
İşe yaramıyor.
Yarıyor abisi.
Oğlum niye üstü attırıyorsun o zaman? Konuşamadım.
Ama malzemem çoktu.
Kaç tane var?
Bu P K K şey yapacağım ben.
Artık ben bir tane daha yapıyorum.
Oğlum bak adanın olduğu yere sığmıyor. Bak bak. Az önce buraya bir yere sığıyordu.
Oğlum oraları ben doldurdum.
Aha sığıyordu. Şuraya kapı var. Yürü git. Hop. Ha şuraya duvar çekerim. Arada sıra benim
Bir yapamıyorum ki lan olmuyor.
benim adama bile sığmıyor.
Oğlum kim girecek ya? Baran başka nereye koyayım? Aa köpek var.
Şuraya koyabiliyor musun?
Oğlum yer yok. Ben nereye koyacağım bunu ya?
Her yeri yapmışım oğlum.
Çekme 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 çekme.
Çıkmasaydım keşke Mahmud'a. Yeter ya.
Şuraya koyabiliyor musun? Gel lan.
Ya oraya koyamıyorum. Nereye la buraya mı?
Evet.
Koyabiliyorum. Şuraya koyamıyorum.
Şuraya koyabiliyorum.
Şuraya koyamıyorum.
Tamam.
Oğlum ada sınırı ha bura.
Oğlum ada sırrıysa ben nasıl koydum?
Ya gel adanın etrafı.
Olmuyor, olmuyor.
Adanın etrafını durduralım.
Buradan şey koy, şöyle şey yap. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bu kadar iyi. Şöylesine
Arkadaşlar elli yaptıktan sonra kapatacağım. Bir de ben on dakikalık çekeceğim arkadaşlar.
Ben on beş dakika.
Arkadaşlar kanalımı nasıl buldum ben de hatırlamıyorum. iki güne yirmi sekiz mi? yirmi
Ben ne yirmi sekiz?
on yedi.
Niye ben
Ne on yedisi oğlum? yirmi üç tane videom var benim.
Oğlum oğlum daha gördüm de on yedi.
La inanma oğlum, gel göstereyim mi?
Göster.
Göstermeyeyim lan size, bekleyin arkadaşlar. Durduramıyorum ya. Geldim arkadaşlar. Ne olmadı? on yedi video vardı bu.
Yükledim çünkü.
<laughs> Önceden on yedi arkadaşlar. yirmi üç yaptım. iki güne yirmi üç yaptım arkadaşlar. Sakın hiç sormayın nasıl yaptığımı. Hep story paylaşıyorum. Video falan atmadığım için. Ha, sıçtım.
Yeter ha. Oğlum ben burayı başlatmamış.
Evet arkadaşlar, bugün salak Baran videoyu başlatmamış, sonradan başlatıyor. Eğri bayat ya. Ne yaptın oğlum bu abi? <laughs> Arkadaşlar ben de girip çıkıyorum.
Yani bana ne yaptın?
Eğri bayat dedim, sen mal mısın?
Oynadım ben o konuyu canım.
Eğri bayat küfür mü? Geri zekalı. O kadar da aptal olamaz.
Ben de çekelim.
La yer yok. Neyse ben şunu çekeyim.
Arkadaşlar ben benim videomda şimdi benim
O sırada lan ben.
Yoksa seni de yaptım bak sen sen.
Oğlum hamam burada ne işi var? O hamağı... Aa burada var.
Koyabiliyor musun?
Arkadaşlar arada bir Baran'ın haritasına girip Ben video kaydediyorum. Bu videonun serisine ve devamını istiyorsanız yorumlara belirtin. Bir de arkadaşlar bizim bir tane şeyimiz var, kuralımız. İsteyen herkesin görevini yapıyoruz. İsterseniz zor verin, isterseniz imkansız verin, her türlü şeyi yapabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayanlar sakin de adam ismi
Abi falan olursa yarın geldim.
Arkadaşlar yarın saat böyle
Sözüm bitiyor.
yarın saat öyle falan olduğunda
Bu saat falan arkadaşlar, bu saatte falan saat falan on buçukta gideceğim ha.
on buçuk
He. Anam on buçuk deme geldi.
çağırırsa gidersin mesela. Oğlum bizim
<laughs> Yok oğlum yok, on buçuk. Lan.
ya yapmamız lazım.
Arkadaşlar P U B G videosu attım. Kimse izlemedi. Şu bunun için çok üzüldüm. Üzüldüm.
Arkadaşlar izleyin niye yapmıyor.
Oğlum bak kimse izlememiş. Üç kişi mi? Yok değil, yok iki kişi. Arkadaşlar bu kardeşimiz üç tane yok. iki tane abone bir hafta taştan yüklemiş. Ama gaz taşlarını yapmış. Ya bir tutamadım şu fıçıyı ya.
Gelsene alsak.
Gazı yok zaten oğlum. Bu kaçıncı videomuz lan? On iki de yirmi dört oluyor.
Şöyle bir şey var abi. Arkadaşlar olta yok. Burada balık şeyi var. Biz balık nasıl?
Baran kafayı yedi. Baran şu an çok sinirli arkadaşlar.
Hayır lazım olmuyor. Arkadaşlar dur ben de arkadaşlar güzel güzel şey çıktı diye şey yapıyoruz. Başta. Arkadaşlar
Güzel mi? Yemin ederim. Ben seni. La senin gibi ses çıkartıyor. Kapat lan şunu.
Sonra içine istiyorum.
<laughs>
Bırak. Ha. Şey çıktı ya.
Allahu Akbar. Tutabilir miyim? Eh, tuttum. Bu olsa Allah bilir kaç metre uçuyor ya. Oğlum bu olsa kaç metre uçuyor? Yüz metre. <laughs> Tabii arkadaşlar şaka yaptım. Videolar güzel gidemez. Ya bazı salak salak.
Dene!
Son bir dakika sonra oğlum internet internet gitmesin bak.
Arkadaşlar Baran nerede? Baran haritadan çıktı. İnternet gitmiş arkadaşlar. Çıkmasaydı internet oyun, oyun kasıyor ya. Arkadaşlar elli gigabayt oldu çünkü telefonda.
Bir dakika.
P U B G Brawl Arkadaşlar P U B G oynuyor. İsteyen I D'ni, I D'sini yoruma bırakabilir, onunla oynayabiliriz.
Gel lan buraya.
Param Evet arkadaşlar.
Abi. Yemek!
Ben videomun sonuna geliyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize emanet olun.
Seninki kaç dakika oldu?
Eyvallah.